Evet, merhaba. Konutta ve otomobilde mevcut K D V ve Ö T V indirimleri otuz bir Mart'a kadar sürecek olan bu indirimler çerçevesinde düşündüğümüzde aslında Vakıfbank'ın yaptığı bu hamle e, güzel bir hamle oldu ve e, söz konusu sektörlerde konutta ve e, otomobilde piyasaların nispeten durgun olması da burada fiyatların çok yükselememesinin, makul düzeylerde olması neden oluyor. Bu anlamda bu ikisini birleştirirsek, yani makul fiyatlar ve Vakıfbank'ın söz konusu kredi faizlerinde yaptığı indirim bir araya getirildiğinde e, uygun bir ortamın, konut veya gayrimenkul, konut veya otomobil almak için uygun bir ortamın oluştuğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan da daha geniş bir perspektiften baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye'de enflasyon oranı düşüş sürecinde. Bu yıl içinde faizin yüzde yirmi düzeylerinden yüzde on beş on iki arasına kadar düşmesini bekliyoruz. Ee, bu çerçeveden baktığımızda Merkez Bankası'nın politika faiz oranı da bugün yüzde yirmi dört civarında. Bu oranın da giderek düşeceğini göreceğiz. Yani enflasyon düştükçe Merkez Bankası da politika faiz oranını düşürecek. Bu da yine konut ve otomobil faiz oranlarında da giderek düşüş, düşüş yaşanması neden olacak. Bu
Peki hocam e,